Beşiktaş ikinci Başkanı Hüseyin Yücel Mourinho ile ilgilendiklerini açıkladı. Hüseyin Yücel şu ifadeleri kullandı. Yaklaşık bir ay önce Mourinho ile yüz yüze görüştüm. Beşiktaş'ta kendisini görmek istediğini söyledim. Beşiktaş'ın kimyasına uygun olduğunu belirttim. Mourinho, Beşiktaş ile ilgili bir çalışma yapacağını ve tekrar iletişime geçeceğini söyledi. Sonrasında geçtiğimiz günlerde Mourinho tekrar iletişime geçti ve teklife sıcak baktığını dile getirdi. Mourinho, Beşiktaş'a gelmek istiyor. Önümüzdeki hafta İtalya'da Mourinho ile yeniden görüşeceğim, dedi. Haftaya yapacağımız görüşme önemli. Ekonomik detaylar halledildi. Haftaya İtalya'ya gidip yüz yüze görüşeceğiz. Mourinho ile anlaşırsak kendisine Quaresma'nın da teknik heyette yer almasını önereceğiz. Beşiktaş'a mali yük oluşturmayacak, sponsorla halledebiliriz. Ben bu sürecin sponsoruyum. Bu bizim isteğimize bağlı olarak sonuçlanacak. Önemli olan Beşiktaş ile en uyumlu olacak isimde mutabık kalmak. Bakalım önümüzdeki günlerde Mourinho transferi olacak mı göreceğiz.